Herkese yeni bir videodan daha selam. Yine BİM mağazalarına gelen bir Polosmart ürünüyle karşınızdayız. Kutu şeklinden de anladığınız üzere bir klavye olacak bu üründe. BİM mağazalarında bu cuma satışa çıkacak olan Polosmart'ın Versus diye hatırlıyorum ama yanılıyor olabilirim. Kutuyu açtıktan sonra zaten görüyor oluruz. Şurada yazıyor aslında ismi. Polosmart P G M on bir Gaming Klavye. Model ismini yazmamışlar, model numarasını vermişler. Bu ürün BİM mağazalarına yanılmıyorsam beş Şubat Cuma günü elli dört lira doksan kuruştan, biz düz hesap elli beş lira diyelim. elli beş liradan satışa çıkacak. Daha önce yirmi yedi Kasım tarihinde şöyle bir ürünü gelmişti. Bunun hala detaylı bir incelemesini yapamadım. Duruyor böyle boş boş. Böyle bir ürünü gelmişti. Bu ürün yetmiş liraydı. Bu ürün de elli beş lira. Aralarında on beş liralık bir fiyat farkı var. Kutusunu da göstermiş olalım. Şöyle bir kutusu vardı. Yine kırmızı motifli bir kutu bekliyorum. Yeni açacağımız üründe de bakalım. Ürünü açtıktan sonra bu üründe de böyle bir yan yana bakarız ne var ne yok diye. Şimdi burada benim detaylarım yazıyor. Bunları zaten bulurlarım. Çok da bir detayım yazıyor mu? Adresim falan çok da adresimi zaten çok önemseyeceğinizi düşünmüyorum ama gene de bulurlarız. Ürün bana bugün geldi ve geç saatlerde de olsa kutu açılış videosunu çekiyorum. Büyük ihtimalle yarın montajlarım, yarın hatta şu an cumartesi günü. Cumartesi günü kanalda yayında olur. Olmazsa da zaten artık hangi gün yayınlıyorsam o gün izliyorsunuzdur. Daha önce aldığımız bu isim Force muydu? Bir galiba Force'tu. Aldığım ürünün ışıkları yanmıyordu. Sonra değiştirmek zorunda falan kalmıştık. İnşallah bu üründe de benzer bir durumla karşılaşmayız. Evet. Bunda biraz daha basic bir, küçük, minimal bir e, kutuyla karşılaştık diğerine göre. Ama dediğim gibi gene kırmızı konseptli. Şöyle Versus ismi kırmızı, Polosmart logosu kırmızı. Şurada da herhalde sniper mı? Robotik bir abimiz nişan alıyor. Alt arka tarafta da bir askerin ve desenini kullanmışlar. Hani ürün bana bas bas, ben oyuncu ürünüyüm. Biraz daha böyle düşük yaş grubuna hitap ediyorum diye bağırıyor. Çok fazla bir aman aman bir detayı yok gibi duruyor ama bakalım inşallah yazımı ve basımı rahattır. Kutu üzerinde neler var onlara bakalım. Burada desteklediği platformlar yazıyor. Platformlar dediğimiz işte Windows'un aşağı yukarı bütün bin dokuz yüz doksan sekizden beri bütün sürümlerini desteklediğini, Linux, Android ve iOS'u da desteklediğini yazmışlar. Burada mobilde de kullanabileceğinizi vurgulamışlar ama mobilde bilmiyorum. Klavye kullanan var mı aranızda? L E D aydınlatmalı, ambiyans aydınlatma. Bunların aydınlatması Genel terimi ambiyans kelimesini kullanıyorlar. İnternet sitesinde R G B tarzında bir kelime kullanmışlar ama bundan R G B falan beklemeyin işte. Şu gökkuşağı formatı onların R G B'si oluyor. on milyon kez tuş ömrü var. Yani membran klavye için normal beklediğimiz şeyler. Hızlı tepkime süresi, yani bir membran klavye ne kadar hızlı tepki verebiliyorsa bu da o kadar hızlı tepkime verecektir. Abartmaya gerek yok. Şuradan bir çayımızı yudumlayalım. Devam edelim. Hemen şu alt bölümde temel bilgilere yer vermişler. U S B bağlantısına sahip L E D ambiyans aydınlatma, hızlı tepkime süresi. Bunları zaten ön tarafta görmüştük. Multimedya tuşları bu F birden F on ikiye kadarlık işte F N formatıyla kullanabileceğiniz, kombinasyonuyla kullanabileceğiniz multimedya tuşlarından bahsediyorlar. yüz dört klasik tuş adetli bir klavye olduğunu yine belirtmişler. Klavye tuş iletişim yükü, bu yani tuşa basma e, gramı, yani ağırlığını düşünebilirsiniz. İşte mekanik klavyelerde genelde belirtiyorlar. elli beş artı eksi yedi gram. Bu artı eksi yedi gram biraz ağır olmuş. elli beş gram mekanik klavyelerde Black Switch'e tekabül ediyor. Yani biraz sert olduğunu daha kutuyu açmadan söylemek mümkün. Tuş ömrüne on milyon yazmışlar gene. Ürün boyutlarına kırk iki buçuk şöyle, on yedi buçuk büyük ihtimalle şöyledir. otuz sekiz milimetrede işte yerden yüksekliği varmış. Ürünün ağırlığı da dört yüz seksen gram artı eksi yirmi gram da bu fabrikasyon değişikliklerden bahsetmişler. Yani beş yüz gram, yarım kilo diyebileceğimiz bir ağırlığa sahip. Ergonomik tasarım, ayarlanabilir yükseklik. Arka tarafta iki tane vardır zaten. Oyun için üretilmiş. Burada oyun için üretildiği tasarımdan anladığım kadarıyla tasarımı oyun için hitap ettiği kesim oyuncu kitlesi. Gene desteklerini falan filan yazmışlar. Diğer videolarımı izlemeyenler için şöyle ufak bir bilgilendirme yapalım markayla alakalı. Bu Polosmart markası, yani T T Teknoloji üst grubu Teknosa'ya Preo ürünlerini üreten markayla aynı. Yani kalite bazında düşünceniz Preo ürünleriyle benzer olabilir. Çin'de yaptırılıp Türkiye'de satışı yapılan şablon tasarım dediğimiz ürün gruplarına giriyor genel olarak. Gene kutudan değişik şeyler çıktı. Bakalım bizi ne karşılayacak. Kutuda başka bir şey yok. Kutumuz boş. O yüzden boş yani. Şunu kenara alalım ürünle. Bakalım ürün bizi tatmin edecek mi? Evet, bu sefer ciddi bir e, kitapçık basmışlar. Kulaklık videosunu izlediyseniz bunun herhalde şu boyutlarda olduğunu düşünürsek işte dörtte biri kadar, belki de beşte biri, altıda biri kadar böyle küçük Mikroskopla okuyabileceğimiz bir kullanma kılavuzu vardı. Bunda ise biraz daha böyle büyük büyük yazmışlar, herkes görsün, herkes okuyabilsin diye. Şurada gene özelliklerini belirtmişler. Aynı şeyler olduğu için bakmayacağım. Başka şöyle ekstra. Ha, şurada mesela F N ve fonksiyon tuşlarının ne işe yaradığını yazıyor. Zaten üstünde galiba ikonları vardı. Gerek yok büyük ihtimalle buna. Bakarsınız çok lazım olursa. Şimdi kablomuzun boyuyla alakalı bir bilgi verilmemişti. Bu arada daha önce gelen ürünün kablosu bundan biraz daha güzel. Şu an o da bakış açımda olduğu için net bir şekilde söyleyebiliyorum bunu da. Hatta şöyle göstereyim. Şu kalınlık olarak da böyle bir tık daha kalın. Biraz daha bunda bir uğraş var. Bunda biraz daha ekonomik takılmışlar. Yalnız ben bunun tuşunu şu an daha dokunmadan daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Aynen. Abi diğerinin çok yüksekti ve böyle garip bir eğimi vardı. Ben hiç kullanamıyordum. Bunu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim şu an. Şu ışıklarını açmadan önce ürünün şöyle bir enine boyuna bir bakalım. Böyle ilginç bir plastik malzeme kullanılmış ama kötü olduğunu söyleyemem. Burada bir Polosmart logosu var. Aydınlatmaya dahil olduğunu düşünüyorum. Şu kısımda böyle bir garip bir desen tarzında bir şeyler çalışmışlar. Burada da mermer desen hakim ürüne. Mermer desen yapmışlar. Şu arka kısmına bakalım. Arka kısımda da değişik şeyler var şuralarda. Şurada iki adet yükseltme var. Şurada iki tane küçük kaymasın diye skates dediğimiz, belki silikon da diyebileceğimiz malzemeler var. Evet, kaymıyor en azından. Yani öyle bir mousepad üzerinde kullanırsanız kaymaz. Masada da kaymıyor. Tuş yani yazdığı gibi elli beş gram değil bu, bayağı yumuşak. Evet, ışıklarını artık açalım çünkü bahsedebileceğimiz çok da fazla bir şey yok ürünle alakalı. Işıklarından şöyle bir abi inşallah <laughs> İnşallah ışıkları çalışıyordur dedim. Şu an biraz yoğun bir ışık altındayım. O yüzden ışıklar size çok yansımayabilir ama ben böyle, böyle ekstra bir çekim yaparım. Şu an bana böyle yoğun yoğun ışık gelmedi ama böyle arkadan arkadan Bir aydınlatma var. Bu arada tuş aydınlatması var. Diğerinde olmayan bir özellikti. Bunda tuş aydınlatma var. Diğerinde yok. Arka aydınlatma olarak kalmış. Biraz böyle slim tarzı dediğim gibi tuş kapakları benim hoşuma gitti açıkçası. Klavye olarak oyuncu özellikleri anlamında çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum. Diğerinde sadece böyle kırmızı işte W A S D yön tuşları, ne bileyim abuk sabuk yerlerinde kırmızı e, renkler kullanılmıştı. Ama genel formatta düşünürsek hani markanın oyuncu ürünlerinde özellikle klavye noktasında kırmızı rengini benimsediğini ve kullandığını düşünürsek o kırmızı renk seçimi bence güzel olmuştu. En azından ince düşünülmüş bir detaydı. Bunda o yok. Bunda biraz böyle mermer desen çalışmışlar. Yazımı daha rahat. Diğerinde işte ne bileyim N K rollover zaten beklemiyoruz. Hani sekiz tuş, ne bileyim on tuş, basım gibi bir ekstra bir oyuncu özellikli klavyelerde olması gereken özellikler barınmıyordu. Yani yüksek ihtimalle bunda da barınmıyor. Bir Windows kitleme tuşumuz yok. Yani Winlock dedikleri Winlock tuşu yok. Aydınlatması gayet sabit. Bakayım başka değişiyor mu? Bu arada gene F N tuşuna gerek yok. Scroll lock tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz. Tek fonksiyon da bu. Hani artma, azalma öyle bir beklentiniz varsa ışık şiddeti falan artmıyor, azalmıyor. Efekt yok. Ama gayet güzel ya, bu kullanılır yani. Yani özellikle böyle slim tarzı daha rahat klavye istiyorsanız bu kullanılır. Ergonomik design dedikleri şey bunda var. Yani bu ergonomik. Diğeri ergonomik değildi. Hatta onu da göstereyim. Yani diğerinin de artı yönleri var ama şöyle altlı üstü gösterelim. E şimdi biraz daha detaylı bir ışık karşılaştırması yapabiliriz. Biraz karşılaştırma videosuna doğru gitti bu video ama. Ya bu ürünle alakalı söyleyebileceğim çok bir şey yok. elli beş liraya gayet uygun. Güzel de bir ürün. Yani benim hoşuma gitti. Bu ürün daha kaliteli gibi duruyor ama ben bunu tercih ederim. Yani öyle bir soruyorsanız bu ürünün ben yazma hissini hiç sevmemiştim. Yani böyle sanki yaz yazmıyor musunuz gibi. Basarken böyle zorlanıyormuşsunuz gibi bir his var. Böyle havada kalıyor biraz. Tam tarif edemiyorum. Kullanan varsa zaten bunu daha önce anlamıştır benim demeye çalıştığımı. Tuş basarken böyle sanki zorlanıyormuşsunuz gibi bir hissi vardı bunun. Bunda o yok. Gayet rahat, akıcı bir şekilde. Bu biraz daha sessizmiş. Onu da karşılaştırmalı olarak görmüş olduk. E, ışık şiddeti olarak kat ve kat daha fazla yetmiş liralık olan ürün. Bunda bayağı düşük kaçmış. Fiyatına göre led bağlamışlar. Bunda tuş aydınlatma yoktu. Sadece arka aydınlatma, ambiyans aydınlatma. Ve de biraz daha böyle renkleri daha hoş duruyor. Bunda biraz daha garip duruyor. Mesela mavisi, yeşili, kırmızısı. Bunda biraz daha böyle pastel tonları daha değişik duruyordu.
Yani aydınlatma anlamında, tasarım anlamında vesaire anlamında çok daha güzel bir ürün. Ama kullanım anlamında klavyenin de ana amacı herhalde kullanmak olacağını düşündüğüm için bunda biraz daha kullanışlı gibi duruyor buna göre. Ama tasarımdır vesairedir, bunları dikkat ediyorsanız, hani daha şık bir klavye dursun diyorsan masamda bu klavye daha iyi. Boyut anlamında da şöyle üç santim beş santim daha uzunmuş gibi duruyor bu. Bununla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Böyle detaylı bir inceleme yapılacak bir ürün müdür bilmiyorum ama yani benim hoşuma gitti. elli beş liraya sanki kullanılırmış gibi geliyor. E, bu ürünlerin genel problemi tuşlarında böyle bir soyulma oluyormuş. Kaplamaları uzun kullanımda gidiyormuş. Ben hiç bu tarz ürünleri hiç uzun kullanamadığım için o sorunla karşılaşmadım. Ama kullananlardan biliyorum. Yani iki ürünle de benzer sorunla karşılaşabilirsiniz. Bunun tuşları büyük ihtimalle zorlasak çıkar ama öyle hani çıkartılmak amacıyla yapılmış bir tasarımı yok tuşlarının. Bunun biraz daha rahat çıkıyor ama gene de tak çıkar tak çıkar oradaki kanca gibi kısmını kırabilirsiniz. Sonuçta plastikten yapılma. Ürünle alakalı sorularınızı yazın, ben cevap vereyim. Çünkü benim anlatabileceğim kutu açılış videosu anlamında kısıtlı bu kadar. Ürünü görmüş olun. Zaten yakın çekimlerinde videonun son bir detay, videoyu kapatmadan önce onu da söylemiş olayım. Türkçe tuş karakterleri de sonradan ekleme değil, kendi içerisinde bulunuyor gördüğünüz üzere. İşte yumuşak G, Ü, Ş, I, Ö, Ç, bunda da aynı şekilde ama gördüğünüz üzere bunda küçük Enter tuşu varken bunda daha iri, büyük bildiğimiz Enter tuşu var. E tabi yani bunu söylememize gerek yok tabi herhalde. Bu metal kasalı, bu plastik kasalı. Bunun bir kilograma yakın bir ağırlığı varken bunun bayağı yarım kilo. Masada biraz daha hareketli olacaktır eğer agresif oyun oynuyorsanız. O zaman bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Yorumlar kısmına ürünle alakalı yorumlarınızı, sorularınızı aldıysanız ya da alacaksanız da artık oradan yazarsınız. Bir iletişim kurarız. Aldıktan sonra da aldım, kullanıyorum böyle böyle diye yazarsınız. Bu hafta içerisinde belki bir detaylı inceleme tarzında mini bir detaylı inceleme videosu gelir bu ürüne. Söz vermiyorum her zamanki gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Çayımız da buz gibi oldu vallahi. Vallahi soğumuş. E kapattık o zaman.